Merhabalar, bugün sizlerle küresel ısınma hakkında konuşmak istiyoruz. Peki, nedir küresel ısınma? Genel olarak küresel ısınma, karbondioksit, metan gibi gazların havada birleşerek güneş ışınlarını geri uzay boşluğuna yansıtmadan tutmasıdır. Peki, küresel ısınmanın diğer bir adıyla iklim değişikliğinin nedenleri nelerdir?
Yapılan bir çalışmaya göre insanın çeşitli aktivitelerinin küresel ısınmaya katkısında enerji kullanımının %49, sanayinin %24, ormanların yakılması ve tahribinin %14, tarım aktivitelerinin payı ise %13 olarak tespit edilmiştir. Görülebileceği üzere insanın yapmış olduğu aktivitelerden küresel ısınmaya en çok etkide bulunanı enerji kullanımıdır. Bunun sebebi ise enerji kullanımı ve yakıt tüketimi sonucu ortaya çıkan gazlardır. Bunlar arasında birçok farklı gaz bulunsa da bunlardan en önemlisi karbondioksittir. Karbondioksit gazının atmosfere salınmasındaki en büyük etken ise fosil yakıt kullanımından kaynaklanmaktadır.
Peki, bu fosil yakıtlar nelerdir? Fosil yakıtlar veya mineral yakıtlar, hidrokarbon ve yüksek oranda karbon içeren doğal enerji kaynaklarıdır. Ne kadar doğal olsalar da doğal olmaları onların çevreye zararlı olmadıkları anlamına gelmemektedir. Fosil yakıtların yanması sonucu ortaya yüksek oranda karbondioksit gazı çıkmaktadır. Ve yüksek orandaki bu karbondioksit gazı küresel ısınmayı hızlandırmaktadır.
Peki eğer ki biz küresel ısınmanın oluşmasına engel olamazsak dünyaya ne gibi etkileri olacaktır sizce? Kutuplar eriyecektir.
Sel, heyelan, erozyon, kasırga, hortum ve yıldırım gibi doğal afetler artacaktır.
Yeryüzündeki ve deniz altındaki yaşamı etkileyerek oradaki canlılığa zarar verecektir.
Aşırı sıcaklık nedeniyle çölleşme başlayacaktır. Aşırı ısınma göllerin, nehirlerin su kapasitelerini azaltacaktır. Su kıtlığı başlayacaktır.
Kutup bölgelerindeki donmuş topraklar küresel ısınma sonucu çözülmeye başlayarak binlerce yıl boyunca bünyelerinde bulunan sera gazlarını atmosfere bırakacaktır. Ki bu da küresel ısınmayı daha da çok arttıracaktır.
Asit yağmurlarının ve birçok doğa felaketinin oluşmasını tetikleyecektir. Peki bu sonuçlara engel olmak için neler yapabiliriz? İlk olarak israf etmemeliyiz.
Unutmayın ki ağaçlarımız karbon gazlarını tutmakta önemli bir yere sahiptir. Bu yüzden ağaçlarımızı koruyalım ve ağaçlandırma çalışmalarına destek olalım.
Yenilenebilir enerji kullanmak karbon emisyonunu azaltacaktır. Bu yüzden bir an önce yenilenebilir enerjiye geçmeliyiz. Fosil yakıtları kullanmamalıyız.
Enerjiyi verimli kullanmaya özen göstermeliyiz.
Küresel ısınma konusunda insanları bilinçlendirmeliyiz. Sizler de artık bu videoyu izleyerek bilinç çemberi içerisindesiniz. Hadi siz de çevrenizdekileri yapabilecekleri konusunda uyarın ve bu bilinci herkese yayın.